Arkadaşlar kanala hoş geldiniz ya da hoş geldiniz mi tam da bilmiyorum. Belki de geçerken uğradınız. Hoş geldiyseniz teşekkür ederiz. Geçen haftaki videolardan bir tanesinde şey muhabbeti olmuştu. Aşağıya bir arkadaş işte abi merak ediyorum yorumlarını, dövmemi atsam yorumlar mısın demişti. O da bize bir fikir vermiş oldu. <laughs> Bu hafta sizden gelen dövmeleri yorumlayacağız. Neden gülüyorum? Çünkü acaba katılım olur mu demiştim. Instagram'dan öyle bir şey yazmıştım. Hani dövme gönderir misiniz? Yorumlar mıyız şeklinde. İnsanın bir şeylerle dalga geçilmesini kabul etmesi biraz zor bir olgu ama birçoğunuz sağ olsun, hatta çok çok kişi, tahminimden çok daha fazla kişi, abi şunu bir gönderelim bizimle rahat rahat bir güzelce taşak geçer misin gibisinden <laughs> mesajlar attılar. Bu arada bazıları aslında iyi durumdaydı, bazıları gerçekten kötü durumdaydı. Bazıları manalı, bazıları manasızdı. Elden geldiğince kendi kafamda hissettiğimce bir şeyler söylemeye çalışacağım. Bu arada abone olun, beğenin falan, bunları artık ne onu söylüyor muyuz? Söylememiz lazım gene değil mi?
Hepsinde. Hiç aksatmadım.
Hepsinde mi? Hepsinde aksatmadan söylüyoruz. Abone olun, beğenin. Biz bu şeydi ki 400 kişiydik falan. Şimdi 550 falan 600'leri buluyoruz gibi mi? Bulduk gibi.
600'ü geldik.
Evet, 600'e geldik gibi. Kameramana da göz kırpıyorum hani geldik gibi söyle gibisinden. Gelmediysek de. Bayağı insan geliyor yani, demek ki bir şey eğleniyoruz mu? Ya da eğleniyor musunuz? İnşallah eğleniyoruz. Dur diye düşünüyorum. Geçelim videomuza. Bakalım sizlerden neler gelmiş arkadaşlar. Evet, ilk dövmemizi şuraya koyacağız değil mi Tuncer? Elimi böyle yapmıyorum, şöyle. İlk dövmemizi benim tanıdığım bir <laughs> kardeşim gönderdi. Abi ne olur ismimi falan da söyleme dedi. Yani zaten dövme iddiası olmamalı bence bu. Yani evet, bir şey bulunulmuş, bir çaba var. Hani dövme yapmaya değer bir çaba var. Bunu bir dövmecinin yaptığına inanmıyorum ben. Bir şekilde bir oyun kağıdı <laughs> gibi bir şey yapmaya çalışmışlar. Bu arkadaşımızın fotoğrafta anlaşılmıyor şu yan bölgesi. Canım kardeşim, bununla ilgili çok bir fazla yorum yapamayacağım. Geçmiş olsun, Allah kurtarsın <laughs> diyorum sana.
Allah affetsin.
Allah affetsin, aynen öyle. İkinci yorumlayacağımız yıkıldı mı orası? <laughs> Yıkılma.
Orayı bir daha alalım.
İkinci yorumlayacağımız dövme şu, bizim de çok sevdiğimiz Atlas figürü. Dünyayı yapmaya taşıyan, çalışmaya taşıyan, çalışmaya taşıyan, taşımaya çalışan, taşımaya çalışan.
Bu Atlas mı ya?
Aslında bunların kimlerin isimlerini de söylemek istiyordum da işte bu şey düzensiz bir insan olduğum için kaydettim edemedim falan filan, bulduğumu söyleyeceğim. Bu dövmeyle ilgili şunu söyleyebilirim. Gene bir iyi niyet söz konusu <laughs> Atlas'la ilgili, Atlas'ı yansıtmakla ilgili. Ama burada daha çok Atlas'tan ziyade hani böyle kağıt toplayıcı bir <laughs> arkadaş gibi gözüküyor bu arkadaş.
Büyük bir yumurta taşıyor.
Büyük bir yumurta taşıyor ya da şey gibi, hani kağıtları toplamış, o arkalarında bir şey kullanıyorlar ya adamlar.
Araba.
Evet, araba kullanıyorlar. Ben birazcık ona benzettim. Saç sakal da biraz oradan şey yapmış. Belinde kemerimsi dediğimiz aşağı doğru sallanan Romalıların bilmem nelerin. Yani ben bunu gene bir dövmecinin yaptığına inanmıyorum. Hani bu eş dost arasında, arkadaş arasında muhtemelen yapılmış bir şey. Olsun. Buna da olsun diyoruz. Yorumumuz olsun. Üçüncü dövmemiz arkadaşlar aslında yılan eli. El yılanı. Şuraya koyalım. Bu dövmenin işçiliğinden ziyade hani şey diyeceğim. İnsan hani eline niye böyle bir şey yaptırır? Hani elim böyle yılan gibi mi görünsün? Hani şöyle bir şöyle yaptığımda yılan mı olsun? <laughs> Nedir ne değildir? Açıkçası <laughs> yorum, evet yılan değil mi? Yorum yapacağım dedim ama buna da çok da bir yorum yapamadım. Burada da gene bir iyi niyet söz konusu. <laughs> Yılan tarzı şeylerde aslında çok fazla çizgi kullanmamak lazım. Burada hani böyle bir dikenli tel gibi çizgiler kullanılmış ya. Çünkü hayvanlara baktığımızda üzerinde çizgi görmüyoruz ya, daha gölgeli yapılması lazım. Bir de zaten elde böyle bir çalışma ne derece doğru? Gerçi bu abimiz böyle 66'lar falan parmaklarında sanki böyle motorcu, çeteci gibi falan da. Çok da yorum yapmayalım, başımıza bela almayalım bu abiyle ilgili. <laughs> Bu abiyi geçiyoruz. Güzel, güle güle kullan abici. Gerçi bak ne demiş? Enes'miş bu abinin ismi. Demiş ki agam gelsin senden bir yorum şahesere. Yani belki de şaheser olarak gördü mü bunu Enes abimiz? Yani şaheser diyorsan abi, sen seviyorsan <laughs> git konuş bence. <laughs> Bundan sonraki dövmemiz, yorumlayacağımız dövme. Ne biliyor musun?
En sevdiğim.
SpongeBob. SpongeBob var ya. Evet.
Sünger Bob bakan versiyon.
<laughs> Evet, Sünger Bob dövme atmışsınız bana arkadaşlar. Bunu atan kardeşin adı Mustafa'yı da hatırlıyorum bu kardeşi. Bir iki dövme attı ama bu inanılmaz güzel. Bence sektörün geldiği noktanın <laughs> ifadesi açısından çok güzel bir nokta. Neden? Bu arkadaşımız bacağına bu dövmeyi yaptırmış. Bunu İran'da yaptırdım demişti. Evet, İran'da yaptırmış. Ben bunu gene çok hani dövmeciye yaptırdığına değil de belki eşine dostuna yaptırmıştır. Aslında enteresan bir şekilde böyle o çirkinliğin içinde bir güzellik barındırıyor bence dövme. Yani sevimli. Hani burada yukarıdaki açıklaması işte ailen diyor ki dövmelerinden büyüyünce pişman olacaksın falan filan. Sen de o sözü tekrarlıyorsun ve altına işte SpongeBob SquarePants falan koyuyorsun. Çizgi filmini de çok seviyorum. Bir şekilde bir şey oldum ya. Güzel geldi dövme. Sanıyorum içerikle alakalı. Yani bu çizgi filmi de sevdiğim için hani dövmenin kalitesini konuşursak işte benim kızım var 6 yaşında, bu kadar <laughs> çizebilir bunu yani ama hani fikir olarak en azından orijinal geldi.
Özellikle böyle çizilmiş, böyle stilize ettirilmiş.
olabilir mi?
Ya öyle bir şey var aslında, ignorant style diye bir şey var. Yani güzel yapmak yerine hani biraz daha böyle çocuksu çiziyorlar. Ignorant style diye internette aratabilirsiniz o dövmeleri de, hani böyle kötü çizimli dövmeler. Ama bunun o olduğunu zannetmiyorum. Bilmiyorum. Buradan Mustafa'ya da <laughs> selam söylüyorum. Çok güzel bir dövme göndermiş bana. Gerçekten yorumlamak için.
Benim favorim buydu şahsen.
Evet, ben de çok beğendim. Ondan sonra bir tane daha dövme atılmış. Bunu kim göndermiş bilmiyorum arkadaşlar. Hatırlamıyorum daha doğrusu. Böyle şurada gösteriyoruz. Böyle suratını parçalamaya çalışan, güldürmeye çalışan. Şurada da bir not yazmış. I can make you smile. Bir şeyler yazıyor ama korkunç tabii bir şey var. Photoshop var. Arka taraf böyle şey olmuş. Netliğini almışlar. Görüyor musun Tuncer şeyi? Bu dövme kötü bir dövme ama içerik yüzünden aynı Sünger Bob konusu gibi bu da benim hoşuma gitti. Neden hoşuma gitti? Orijinal çünkü, klişe değil. Değişik yani. Hani birisi uğraşmış yani, anladın mı? İyi ya da kötü. Bir şeyle uğraşmış, bir resimle uğraşmış, ne bileyim bir içerik var. Hani teknik olarak alır yerden yere vurabilirsin, öyle de olsaydı. Kendi dövmemi de yerden yere vurabilirim yani. Çünkü yaptıktan sonra her seferinde olan şurası daha iyi olabilirdi, burası daha iyi olabilirdi. Hep söylediğim şeyler. Bu dövmeyi de yerden yere vurabilirsin. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı diye ama bence içerik orijinal. Korkunç, creepy biraz böyle hani değişik. O yüzden bence yani creepy derken bu arada İngilizce kelime kullanan insanlardan nefret ediyorum. Ben de yapıyorum. Hepinizden özür dilerim. Bazı zamanlar böyle dışarıda da duya duya insan alışıyor. Creepy aslında işte ürkünç manasında yani. Güzel, bence güzel dövme ya. Kim ne derse desin yani. Bu arkadaş bunu muhtemelen belki de beğenmiyordu hatta ama ben <laughs> beğendim. Sırada şu gamalı, haçlı, üçgenli bir şeyli bir şey bir şey var ya. O dövme var. Bunu atan arkadaşımız Alpcan Buskan, buradan selam söylüyorum. 10 numara 5 yıldız bir adam. Bursa'da doğa hayatını yaşayan, kamp hayatını yaşayan 10 numara 5 yıldız bir adam. Zamanında böyle bir dövme yaptırmış. Burada Viking midir bu? Nedir? Ne anlatılmaya çalışılmış sence?
Ben anlamadım bir şey.
Ben de anlamadım. Üç bacaklı bir insanın koşmaya çalışması desek bu sefer de insanlar üç bacağı yanlış yere çekerler. Buradan bu dövmeyi geçelim o zaman. Alpcan'a sevgilerimizi <laughs> göndermiş olalım. Burada evet şöyle el üstünde bir dövme var. Çok değişik bir yatak çarşafı üstünde çekilmiş. Gizem Hanım göndermiş bunu. Gizem Hanımcığım dövmemi yorumlayın demişsiniz. Ama bu yani dövme olarak çok da bir şey yorumlayamayacağım. Bu daha leke gibi duruyor. Değil mi? Doğum lekesi gibi duruyor burada.
Bir de çarşafı netlemiş, dövmeyi netleyememiş ki.
Ama çarşaf güzel zaten. <laughs> Bu fotoğrafta çarşafı yorumlayalım.
Bence biz çarşafı yorumluyoruz.
Çarşaf tahmin ediyorum pamuk saten diye tahmin ettim. Güzel bir reak baskı yapılmış üzerine. Bu arada tekstil sektöründe de iş yapıyorum. Bilginiz olsun. Ondan güzel güzel renkler alınmış.
Dövmeye gelince tahmin ediyorum bunu kalıcı makyaj yaptırılan bir yerde deneme için yaptırmış olabilir. Çok da üzülmesine gerek yok. Elleri çok güzel, baş parmağı falan şekline bakıyorum, tırnağa bakımlı bir el görüyoruz arkadaşımızda. Geçmiş olsun diyoruz. Sırada kim var? Oğuz diye gene bir arkadaşım var benim. Ondan sonra fotoğrafçı kendisi. Acayip tatlı bir çocuk Oğuz Şener. Burada bir sonsuzluk işareti var mı o sende? Buraya koyuyorsun değil mi? Sonsuzluk işareti. Oğuz da gençlik hatası böyle bir sonsuzluk işareti yaptırmış. Bir kere çok büyük, çok kalın, çok kaba. Söyleyecek hiçbir kelime yok. Zaten daha önceki dövmede şeyde de videoda da anlattık. Böyle dövmeler yaptırmayın diye. Bunu biraz daha ufak yaptırsaydı belki biraz daha cici, sevimli olabilirdi. Bu bir yandan 8'e de benziyor. Amaçsız. Oğuz'a geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz buradan. Burada bir dövme şimdi içi boş o kare şey ne dikdörtgen. Bu bizim Asya kardeşimizin, video çektiğimiz Asya'nın dövmesi. Kendisine selam söylüyoruz buradan. Bu arkadaşlar ergen işi. Baya baya ergen işi. Aslında işçiliğini siktir edin, bir yorum yapmayacağım. Ben dövmeyi beğendim ya. Niye beğendiğimi bilmiyorum. Cool gibi sanki ha. Bak gene yaptım. Cool. Cool ne demek ya? Cool'un Türkçe karşılığı ne? Havalı mı?
Havalı.
Havalı. Havalı gibi. Yani böyle havalı gibi ya. Ha bu böyle jilet gibi olsaydı, çizgileri falan böyle şey olsaydı o zaman çok çok daha havalı olurdu.
Kendi yaptığı dövmeden bir tık iyi.
Kendi yaptığından bir tık iyi, evet. Ama gene de bir havalı geldi ya. Burada bir tane daha şey var. Aynı modda yapılmış bir dövme var. Cause and effect şeklinde bir dövme var. Gene içi boş. Cause and effect yani sebep sonuç ilişkisi. Ben bu dövmeyi de beğendim arkadaşlar. Niye beğendim? Gene işçiliğini, kalitesini falan geçiyorum. Değişik kafayla yaptırılmış bir dövme bence. Değişik bir şeyler düşünmüş adam. Klasik bir şey yapmamış. Sebep sonuç demiş. Sebep sonuç yazmış, yazmış, yazmış ve ortasında bomboş bırakmış. Yani bu ne anlatıyor bize burada şair?
Oo, çok felsefik.
Oo, çok felsefik. Bilmiyorum. Hoşuma gitti. Neden gittiğini bilmiyorum. Yerleşim falan da hoşuma gitti. Ondan sonra bir de yani piç etmemiş kolu adam. Yarın öbür gün onun içine bir şey yapabilir. Kenarına, köşesine bir şey yapabilir değil mi? Tecavüz etmemiş yani kola. Öldürmemiş. O yüzden benim hoşuma gitti. O zaman arkadaşlar size buradan öpücükler gönderiyorum. Kanala abone olun, bir şey yapın, beğeni atın, zart atın, zurt atın. Bu muhabbeti severseniz eğer, dövme yorumlama muhabbetini daha fazlasını da gönderebilirsiniz. Bu arada videoya yorum yapan arkadaşlar şöyle şeyler söylüyorlar. Abi başka şeyler de çek, izleriz. Başka ne çekelim arkadaşlar? Siz de fikir verin. Sonuçta zaten az kişiyiz. İnteraktif yapabiliyoruz şu anda. Hepinizin mesajlarını okuyorum. Yazdıklarınıza cevap vermeye çalışıyoruz Tuncer'le birlikte. O yüzden ne fikriniz varsa söyleyin. Belki çekebiliriz, belki çekemeyiz. Mantık <laughs> çerçevesi içerisinde yapılabilecek şeyleri yapmaya çalışırız. Bir arkadaş diyor ki eğitim videosu, eğitim videosu, çok uzun bir eğitim videosu çekeceğim arkadaşlar. Ciddi böyle A'dan Z'ye dövmeci nasıl olunur, dövme nasıl yapılır, onu da izlersiniz. Görüşmek üzere.